Merhaba sevgili dostlar. Uzun zamandır sizlerle video paylaşımı yapmıyordum. Bugün bir istek üzerine, daha doğrusu 10 ay önce yapılmış bir yoruma yanıt vermek adına videolara sizlerle bir paylaşım yapmaya karar verdim. Metin Coşkun kardeşim 2 yıl önce aldığı bir tabancayı C100 Canik 8 mermiden sonra, yani 14 mermi şarjörü dolduruyormuş. 8 mermiden sonra sürgü geride kalıyor. Son yapıyor deyimi kullanarak herhalde aynı anlama geliyor. Şarjörler fabrikadan değiştirilmiş ve hiçbir şey de değişmemiş. Yani 14 mermiden 6 tanesini atıyor. Pardon, 8 tanesini atıyor. Sonra sürgü geride kalıyor. Şimdi bunun üzerine bir şarjör yayları, sürgü geride kalması ya da kalmaması ile ilgili bir paylaşım yapmaya karar verdim sizinle. Benim tabancalarımın, yani şarjörlü tabancalarımın, yarı otomatik tabancalarımın şarjörleri tam dolu olarak durur. Amacı o çünkü boş şarjörün bir şeyi yok, fonksiyonu yok. Gerektiği zaman kullanamazsınız. Dolduracak kadar vaktiniz, yani zamanınız olmayabilir. Dolayısıyla benim kişisel şeyim bu tabii, düşüncem, herkes nasıl düşünür bilemem. Benim bütün tabancalarımın şarjörleri sonuna kadar dolu olarak bekler. Bu tabanca alındığı günden beri şu anda içinde 5 tane dummy var ama 14 tane mermiyi şimdi biraz evvel boşalttım. 14 mermiyle 1900 herhalde bir ruhsat müddeti bitti. İkincisi de 2013'te biteceğine göre herhalde bir 8 sene civarında bir bendeki şey var. 8 senedir bu şarjörler tam dolu duruyor. Şimdi tam dolu duran bir şarjörü tabancaya takacağım. İçinde şey var, dummy var. Manevra yapacağım. Bakalım şarjör geride kalacak mı? Yani şarjör yayı gerekli olduğu sertliği korumuş mu? Tabanca boş, atım yatağı boş, şarjör zaten elimde. Bu tabanca Walther P88C benim tabancam. Mermiler kırmızı, dummy, yani sahte mermi. Koyuyorum. Bir yerlere gidecek. Parmağıma dikkat ediyorum. Biraz sonra bu konuya tekrar geleceğiz. Parmağın istirahat yeri şarjör sürgü düşürme manivelasının üzerinde olabilir ya da olmayabilir. Bu bir takım silaha ve mühimmata bağlı olmayan arızalar meydana getirebilir. Şimdi 5 tane mermiyi sürüp ondan sonra bakacağız. 1. Sürgüyü bilerek bıraktım. Yani yavaş yavaş getirmedim. Bakın bu doğru değil. Doğru olan bu.
Sürgü geride kaldı. Mandal yukarıda. Gerdel. Mandalı yukarıya iterek gerdel dediğimiz parça şu. Gerdelin yanındaki şuradaki yarıktan çıkan parça sürgü geride tutma kolunu yukarıya itiyor ve sürgünün geride kilitlenmesini sağlıyor. Bu tabancada bu şarjörle bakın 8 senedir, 8 senedir belki bilmiyorum. Benden önce de benden aldığım sahibinde de belki dolu tutuldu. Bilemiyorum onu ama ben 8 senedir tam olarak dolu tutuyorum bu tabancayı. Şarjör yaylarında herhangi bir esneme, gevşeme yok. Nereden anlıyorum? Sürgüyü geri tutmasından. Yani gerdele gerekli enerjiyi sağlıyor ki sürgü tutma manivelası kalıyor aşağıda. Peki bakalım. Gerçi bir tane yerden toplayıp şarjöre doldurayım. Yine yere düşen kırmızı sahte mermilerden bir tane koydum. Sürgü düşürme manivelasına parmağımla basarak mermiyi atım yatağına sağlıklı olarak sürmek imkanına sahip oldum. Evet, şimdi bu tabanca da böyle. Bu tabanca söylediğim gibi 8 sene civarında, belki daha fazlası var. Tam dolu olarak muhafaza etti. Ancak bu şarjörleri tabancayı aldığım zaman, ki bu tabancanın da ikinci sahibi benim. Aldığım zaman bu şarjörlerle beraber aldım ve dolu tuttum. Ne zamana kadar bu tabancanın da bir ruhsat dönemi, bu da herhalde bir 8 senesi falan var bu tabancanın. Yok, daha eskidir bu. Walther'den daha eskidir. Yani bu derken Sig Sauer P220 bu tabanca 45 kalibre. Bunun şarjörü çok daha uzun zamandır dolu duruyordu. Ta ki 2015 senesinde baktım, bir video yapmışım. 1911 şarjör yay değişimi diye. Neden? O zamanlar 1911'lerin şarjörleri dolu olmaktan yorulmuş, sürgüyü geride kilitlemiyordu. Aynı şey, şu tabancayı uzaklaştırıp diğerini alalım yanımıza. Aynı şey bu tabancada da yaptı. Bu piyasa malı şarjör, kendi orijinal şarjörü değil. Orijinal şarjörünün yayları şimdi kas katı. Yani çok çok sert. Zaten bu şeylerin, tabancaların önemli özelliklerinden iki tanesi sürgü getirme yaylarının sert olması, ikincisi de şarjör yaylarının çok sert olması. O şarjörü doldurmakta da sürgüyü manipüle etmekte de geri çekmede de zorluk yaratıyor bir ölçüde. Ama yani 9'larda da böyle, 45'liklerde de böyle. Sadece 45'likte değil. Neyse, bu şarjörler İşte herhalde 3-5 sene gibi bir zaman içinde yayları yumuşadı. Amerikan malı şarjör. Ben bunun şarjör yaylarını 2015 senesinde değiştirmişim. Nereden biliyorum? 2015 senesinde, çünkü 17 Nisan 2015'te 1911 şarjör yayları nasıl değiştirilir diye bir video yapmışım. Aynı zamanda bunları da değiştirmiştim. Bunun videosunu yapmadım ama bunların da yaylarını değiştirmiştim. Orijinal yay bunun şöyle yana döner, yana dönerek şey yapar. Yayın ucu, dipteki kilitler. Diğer şarjörler gibi şeyin altında, şarjör tabakasının altında değildir. Şu yandan çıkar. O yay da tam orijinal değildi. Ben onu kestim, ısıtarak büktüm, ona adapte ettim. Şimdi bu tabancanın bu şarjörü de o zamandan bu zamana dolu duruyor. Benim değiştirdiğim yaylarla. Bakalım ne olacak. Bunun içinde de 5 tane dummy var. Gördüğünüz gibi bu morumsu patlıcan renginde 45 sahte mermiler, 5 tane. Bunları işte böyle manevra yapmak için, çekimlerde güvenli olarak silahı kullanmak için ya da tetik düşürme çalışması yapmak için kullandığım mermiler. Sürgü geride kilitli. Bu tabancanın sürgü düşürme manivelası, bir yudum su içmek zorundayım. <coughs> Özür dilerim. Sürgü düşürme manivelası baş parmağa çok daha rahat gelebilecek bir yerde. Çok daha ergonomik. Bunun biraz daha zor ama bu da uzatılmış bir sürgü düşürme manivelası olduğu için tetik pozisyonunu bozmadan baş parmakla rahatlıkla sürgü düşürmek imkanı var. Şöyle boşa düşürmeyelim. Bakın rahatlıkla sürgüyü düşürüyor. Horozu da düşürelim. Güvenli olarak dursun. Şimdi bu tabancaya Sig Sauer P220'ye şarjör mermileri koyacağım. Yerine oturdu. Birinci mermiyi sürgü düşürme manivelasına parmağımı basarak duruyor. Görüyor musunuz? Ne kadar sert bir yay var. Tabanca elimden kopartacaktı neredeyse. Sürgü geri getirme yayı. Şimdi bunu da 5 mermiyi de sürgü geride kaldı. Ne demek? Bu yaylar benim sonradan Wolfie'den, Wolf 2 F ile yazılıyor. Wolf Amerika'dan getirttiğim yaylar bu tabancanın şarjörünün orijinal yaylarından daha iyiymiş. Bunca zaman tam dolu olmasına rağmen, ki bunlar 8'lik şarjörlerdir. 7'lik değil, orijinali 7'liktir. Bu yan sanayi 8 mermi alır. Tek sıralı.
Bu da çift sıralı. Yani çift sıra mermi alıyor, tek sıra mermi alıyor. O tek sıralı, çift sıralı kavramları buradan doğuyor. İki sıra mermi buna. Tam iki değil de biraz bir buçuk üst üste bindirmelidir. Ama o tam üst üste 8 tane mermi alır. Şimdi bundan neyi çıkartıyoruz? Her ne kadar tabanca şarjörleri tam dolu olarak saklanmaya uygun üretilmiş olsalar dahi üreticinin markasına, kalitesine, fiyatına bağlı olarak bazı şarjör yayları zaman içinde gevşeyebiliyor. Onun için arada sırada şarjör yaylarını kontrol edip, ki kontrol yöntemi de bu. Sürgü geride kalıyor mu kalmıyor mu? Takıyorsunuz, boş olduğundan emin olduğunuz bir şarjörü geriye çekiyorsunuz. Tabii şarjörün yerine oturmuş olması lazım. Sürgü geride kalıyorsa şarjör yayı yeterli enerjiye, sertliğe sahip demektir. Şimdi yaylardan geldik şeye. Neye geldik? Bir yudum daha su içmeye. Evet. Şimdi efendim, şikayetler genellikle sürgü geride kalmıyor olarak gelir. İşte tabancada mermi bitti fakat sürgü geride kalmıyor. Sürgünün geride kalmamasının en önemli nedenlerinden bir tanesi baş parmağın istirahat yeridir. Atış sırasında baş parmağınız sürgü salma manivelasına üstten basınç yapacak şekilde istirahat ediyorsa, yani o vaziyette atış yapıyorsanız, şöyle tekrar bir kontrol edelim. Boş şarjörü de takalım üzerine. Parmağınız burada, atış yapıyorsanız son mermiyi attınız, sürgü geriye gitti ama kilitlemedi. Bakın şarjör üzerinde. Sağlam, biraz evvel baktık, kilitlemedi. Şimdi parmağımı buradan çekerek geri çekişim, sürgü geride kilitledi. Yani bu geride kilitlememe olayları genellikle kullanıcının parmağını sürgü salma manivelasının üzerinde dinlendirmesinden kaynaklanıyor. Bütün tabancalarda böyle. Mesela Glock'larda sürgü salma manivelasının uzantısı çok incedir. Bu şeye sebep vermesin diye. Parmağınızı üzerine koysanız bile dışarıda kalır parmağınız. Biraz içeride kaldığı için Glock'larda sürgü salma manivelası bu sorunu yaratmaz. Eğer parmağınızı üstünde değil de alttan tutuyorsanız, yani alttan basınç yapıyorsanız sürgü salma manivelasına tam tersi olur. Atış yaparken atışın herhangi bir yerinde sürgü geride kalabilir. Çünkü siz Gerdelin, boş gerdelin yukarıya kaldırması gereken sürgü salma manivelasını parmağınızla yukarıya kaldırıyorsunuz yanlışlıkla tutuşta. O zaman işte 3. mermide, 5. mermide her neyse sürgü yanlışlıkla geride kalabilir. Tabii başka şeyleri de olabilir. Başka nedenleri de olabilir. Sürgü salma manivelasının yayı gevşektir. Zıplar titreşimden gerdele gerek kalmadan yukarıya kaldırıverir şeyi. Yani gerekli olduğu kadar aşağıya bastırmaz yay şeyi, sürgü salma manivelasını yukarıya kaldırır. Ona bak, yakından bir bakalım nasıl bir şeydir o yay. Sökmek için de yani sürgüyü geride kilitlemek lazım tabii. Dedim ya, bayağı serttir bunların yayları diye. Sürgü geride kilitlendikten sonra mandal aşağıya doğru döndürülüyor. Sonra sürgü ileriden dışarıya çıkartılıyor. Bakın şu manivela, gördüğünüz parmağımla yukarıdan kaldırdım. Manivela bayağı da ciddi pozitif bir yayı var. Bu yay eğer yumuşaksa, gerekli sertlikte değilse kendiliğinden yukarıya fırlayabilir. Bir yorum yapmış bir arkadaş 10 ay önce. Demiş ki Metin Coşkun'un tabancasına sürgü düşürme pimindendir demiş. Sürgü düşürme pimindendir yorumuna ben katılmıyorum açıkçası. Sürgü düşürmenin piminin ne ilgisi olduğunu da bilemiyorum şeyle, şarjör düşürme manivelasıyla. Ama öyle bir yorum yapmış ama o yoruma ben katılmıyorum. Onun için o yorumunu yayınlamadım şeyde, YouTube yorumlarında. Şimdi ne yapacağız? Bu kadar bitti herhalde. Başka söyleyecek bir şey yok bu konuda. Yapacağımız şey biraz sonra yere eğilip boşalttığım bütün boş sahte mermileri yerden toplamak. Evet, sizlerle bunca zaman sonra tekrar bir paylaşım yapmak keyifliydi. Umarım ki ilerleyen günlerde tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun.